Hepinize yeniden merhabalar. Kulaklarıma İnanamıyorum'un 25. bölümünü dinliyorsunuz. Ben Berna. Bugün neden terapiye gitmeliyim? Terapiye gidersem ne olur? Terapi nedir, ne değildir şeklinde terapiyi açıklayan bir bölüm yapmak istedim. Kulaklarıma İnanamıyorum Instagram sayfasında son paylaştığım postta terapiden mezun olduğumla ilgili bir şeyler yazmıştım. Yani mezun olmak derken terapi sürecimin sonuna geldim. İşte bunu beni çok iyi hissettirdiğine yönelik bir post paylaşmıştım. Ondan sonra bana çok fazla terapinin içeriğiyle ilgili soru geldi. İşte terapistimin adı soruldu. Ne yaptın da hani iyi geldi minvalinde. Böyle birkaç soru geldiğini görünce ben de terapi sürecimi anlatmak ya da başka bir insanın terapide ne bulabileceğini aşağı yukarı kestirmesini sağlamak adına böyle bir bölüm yapmaya karar verdim. Ya bölümün hemen başında psikoloji konusunda hiçbir uzmanlığımın olmadığını ve psikoterapi ile alakalı her görüşümün yorumdan ibaret olduğunun altını çizmek istiyorum. Hani ben sadece terapi geçmişi olan biri olarak psikoloji konusunda işte duygular, düşünceler, ilişkiler konusunda merak sahibi biri olarak bir danışanın terapide ne bulabileceğiyle ilgili ilham olsun diye anlatacak şeyleri olan biriyim. Hepsi bu. Bir profesyonelliğimin, bir uzmanlığımın olmadığının altını çizerek başlamak istiyorum. Ben ilk kez 2015'te ilk terapime gittim. Hani o zamanlar seans 200 lira falandı. Oradan hesap <laughs> edebilirsiniz ne kadar eskiden beri bu meselelerle muhatap olduğumu. Bir de ben hani highly sensitive person bölümünden de bileceğiniz üzere birçok anlamda hassas ve duyarlı bir insan olduğum için benim zaten karakter olarak hayatıma dahil etmem gereken bir şeydi psikolojik destek. Hani şey gibi düşünün, kuru ciltli birinin devamlı işte hayatının nemlendirici olması gibi bir şey bu. Hani demek istediğim şu ki eğer siz de duyarlı bir insansanız, birçok anlamda hassasiyet sahibi bir insansanız, çabuk etkilenen bir insansanız kafadan zaten kabul etmeniz gereken bir şey psikolojik destek konusu, ruh sağlığı konusunda profesyonel destek konusu. Ama diyorsanız ki Berna benim böyle bir hassasiyetim yok, benim psikolojim güçlüdür, öyle düşüşleri falan olan biri değilim diyorsanız, benim çok da terapiye ihtiyacım yok, ben kendimi bir şekilde toparlıyorum diyorsanız da demeyin. <laughs> Yani şöyle demeyin. Hayat bu. Bir sevdiğinizi kaybedebilirsiniz, Allah korusun. Ve bu kayıp sürecini atlatmanız çok zor olabilir. Ya da illa ölüm olması gerekmez. Sevgilinizden bile ayrılsanız bunu atlatabilmeniz sizi çok zorlamış olabilir. Ya da her zaman somut bir olay olması da gerekmez. Bir dönem çok sıkıştığınızı fark edersiniz. Kaygılarınızın arttığını, bir sebepten uykunuzun kaçtığını fark edersiniz. Yani özetle sizin gündelik yaşamınız bir şekilde zorlaştığını fark ettiğiniz her duygu, durum, probleminiz, artık mesele her neyse sizin terapiye ihtiyaç duyduğunuzu size zaten söyler. Ve size verebileceğim en büyük tavsiye şu ki psikolojinizin iyi olmadığını fark ettiniz ya, o an sıkışmış hissettiğinizde, sorunlarınızın üstesinden kendi yöntemlerinizle gelemediğinizi fark ettiğinizde, özetle desteğe ihtiyaç duyduğunuzu fark ettiğinizde lütfen bunu ertelemeyin.
Çünkü bu ihtiyaç geliyorsa bir sebebi vardır. Bu kadar sıkıştırıyorsa sizi ortada bir problem gerçekten vardır. Hani zamanla geçer, terapilik bir durum yok, abartmayayım. Bakış açısıyla bakmak çok doğru olmayabilir. Çünkü hiç sorun yokmuşçasına davranıp bir şeyleri ertelediğinizde <laughs> yıllar geçtiğinde geriye dönüp baktığınızda dersiniz ki ya ben 10 senedir tıkanmış bir lavabo olarak geziyormuşum dersiniz duygusal anlamda. Ya da işte halının altına süpürdükleriniz yüzünden yıllardır aslında toz içinde yaşamışım dersiniz geriye dönüp baktığınızda. Böyle bir şeye gerek yok. Tıkanmışlığı gördüğünüzde bunu açmaya ve hayat kalitenizi arttırarak ömrünüzü geçirmeye niyet edin diyorum. Umarım ne dediğimi anlamışsınızdır. Tıkanık gezmeyin, tozlu gezmeyin diyorum açıkçası. Tamam Berna, haklısın. Herkesin ihtiyacı terapiye gitmek. Okey, tamam, ikna olduk. Ama ben terapiye nasıl gideceğim? Yani ben bunu nasıl bütçe ayıracağım? Nasıl söyleyeceğim etrafımdakilere? Damgalanmak, etiketlenmek de istemiyorum çevrem tarafından diyorsanız eğer size hak vermemek elde değil. <laughs> Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Biliyorum. Hatta şöyle, küçükken en büyük korkularımdan biri benim de şeydi, hani ruhsal hastalık korkusuydu. Deli muamelesi yapılıp hastaneye kapattırılmak gibi bir korkum vardı. Dizilerde, filmlerde bu akım vardı. Hatırlıyorsunuzdur mutlaka. Neden bilmiyorum ama bu sahnelere çok yer verilirdi. Kötü karakter bir şeyler yapardı ve iyi karakteri böyle Bakırköy'e kapattırırdı. İşte iyi karakter bağırırdı. Ben deli değilim, ben deli değilim falan. İşte onu hasta bakıcılar götürürdü falan. Hani ben de hep <laughs> çok saçma. Ben de hep düşünürdüm. Hani ya ikna edemezsem etrafımdakileri deli olmadığıma ama yine de bana işte deli gömleği, beyaz gömlek var ya işte onları giydirirlerse falan diye. Hatta Murat Kekilli'nin klibi vardı. Böyle bir odada işte deli gömleğiyle bağırılıyordu falan. Hani benim çocukluk kabusum da o ruhsal hastalık süreci. Çünkü bizim ruh ve sinir hastalıkları branşıyla tanıştırılmamız Türk halkının Bakırköy olarak olduğu için bizde hani hiç ilk basamak hiç olmamış. Direkt hastane yatışı şeklinde olduğu için bize hep böyle korkutucu bir süreç olarak lanse edilmiş. Ben biraz oradan geldiğini düşünüyorum bu damgalanma korkusunun. Çünkü şöyle düşünün, yani bir insanın en basitinden hafif bir reflüsü olabilir. Bir şeyler yediğinde dokunuyor olabilir. Alkole, sigara çok tepki veriyor olabilir. Bu insanı sen hiçbir zaman mide kanseri olarak etiketlemezsin. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Ufak rahatsızlıklar. Bunun sonrasında ameliyat gerektiren şeyler vardır. Bir de bunun kanseri vardır, kemoterapisi vardır. Yani nasıl bedensel rahatsızlıklarımızın seviyeleri varsa ruhsal hastalıklarımızın da seviyeleri var. Başlangıç aşamaları var.
Hani ama çok ağır seviyeleri de var. Biz maalesef Türk kültüründe o insana en ileri seviyeymiş muamelesi yaptığımız için tabii ki etiketlenme, damgalanma korkusu var. Bunu da anlayabiliyorum gerçekten. Hani hatta ben de ilk zamanlar kendime acıyordum, hatırlıyorum. Bu tanıyı aldığımda diyeyim yani vay be düştüğüm durumlara bak şeklinde bir kendime acıma vardı. Ya ben bunu da mı yaşayacaktım hayatta gibi. Hani ister istemez oluyor. En eğitimli, en okumuş insanında da oluyor bu, olmuyor diyemem. Ama aslında zamanla fark ettim ki tam tersi. Bir insanın ruh halinin kötü olduğunu fark edip mevcut durumla yüzleşip çözebilmek için adım atması ki adım atmanın, aksiyon almanın en zor olduğu anlar depresif dönemler yani. Böyle bir dönemde dahi adım atabilecek cesarete sahip olmak, bilinçli bir adımla psikoloğa, psikiyatriste başvurmak bu çok akıllıca bir şey. Hani deliliğin tam tersi aslında, bilinç kaybının tam tersi aslında yapılan şey. Bir insanın zayıf yanını görüp bunu güçlendirmeye niyet etmesi, kendi elinden tutmak istemesi, bu bence gelmiş geçmiş en cool hareket yani. Bence bu hiç utanılmaması gereken, hiç kendine insanın acımaması gereken bir nokta. Çünkü gerçekten asıl acınası olan şu bence, kimse kızmasın ama bir insanın sürekli bağırıp çağırmasına rağmen, her şeye abuk tepkiler vermesine rağmen öfke problemi olduğunu görememesi. Bence bu daha acınası. Ya da işte toksik bir ilişki yaşadığını bir insanın fark edememesi, karşısındaki insanın onu sevdiğini zannetmesi, her şeyin normal gittiğini zannetmesi. Bence bu daha acınası. Ne de ne bileyim işte olan biten her şey için bir insanın kendi hayatındaki her şey için birilerini suçlaması. Şu babam yüzünden oldu, şu annem yüzünden oldu, şu şunun yüzünden oldu. Hani hiç içgörü sahibi olmadan sürekli kurban rolünde bir hayat geçirmesi. Bence bunlar daha acınası şeyler. Yani insanın kendinin içgörüsü olmadan hayata bakması, kendindeki problemi tespit edememesi özetle. Bence bu çok daha büyük bir problem. O yüzden terapiye gitmek akıllı insanın işi yani. <laughs> Hiç tereddüdünüz olmasın bu konuda. Okey, damgalanma meselesini de açtığımızı düşünüyorum. Ama terapi konusunda en büyük şeylerden biri ilk bütçe bence. Yani insanlar en çok burada takılıyor ki çok da normal yani bu ülke ekonomisinde. Bir de şöyle hani kendiniz ekonomik özgürlüğünüz olan biriyseniz yine nispeten ayırırsınız bir bütçe ama birinden istemeniz gerekiyorsa işte anne babaya bir ekonomik bağımlılığınız, eşinize, işte X kişisine bir ekonomik bağımlılığınız varsa destek aldığınız kişiye de bu durumu aslında biraz ikna etmeniz mi gerekiyor diyeyim ya da ondan bu teklifi beklemeniz gerekiyor diyeyim. Orada da bir ekonomik anlamda da terapiye gitmek bir engel olabiliyor. Yaşadık, bunu da en kralını <laughs> yaşadık, onu da anlatayım.
Hani anlayabiliyorum az çok ne gelebileceğini, ona yönelik cevaplar vermeye çalışıyorum açıkçası. Bölümü bu şekilde hazırlamaya çalıştım. Türk toplumunda şöyle bir algı var. Elin ayağın tutuyorsa, yemek yiyebiliyorsan, boşaltım yapabiliyorsan bunun haricinde senin bir sağlık sorunun kabul görmüyor. Yani diğer her sorunu kendi iradenle aşabilirsin gibi bir algı var. Ben de bizzat deneyimledim bunu. Çünkü hep şu yorumu duyuyorum. Kendini biraz telkin etsen. Ya kendini koy vermesen. Aa, toparlan hadi gibi bu cümleler kuruldukça çevrendeki insanlar tarafından bu benim çözebileceğim bir şey aslında. Yani yaşadığım problem, o ruhsal sıkıntı, buhran benim çözebileceğim bir şey. Ama ben bunu çözemiyorum. Yani ben bunu beceremiyorum çözmeyi şeklinde bir insan düşünmeye başlıyor. Yani senin zaten bir problemin var ve insanlar sanıyor ki çöz şunu artık diyorlar ve sen çözemiyorsun. Yani aslında senin hissettiğin problem yükü çarpı 2 oluyor. Çok çok ters bir matematik oluyor yani. Çok zarar veriyor aslında bu insana. Hatta şey diyen de oluyor maalesef. Biraz maneviyatın güçlü olsa, işte dini anlamda daha bağlı olsan bu boşluğa düşmezdin. Kızım birazcık şükretmek lazım. Siz bu konularda işte eksiksiniz, şükretmiyorsunuz. O yüzden böyle işte sıkışıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Cidden bu eleştiri de geliyor. Gelir yani, eminim size de. Çünkü yaşadığın buhran sana yetmiyormuş gibi şükretmediğin için, işte ne bileyim tevekkül etmediğin için bu noktada olduğun varsayımı ortaya atılıyor. Yani her neyse, kötü hisseden bir insana zaten kötü hissediyor olmanın kendi suçu olduğunu düşündürmek gerçekten Türk insanının sayılı başarılarından olsa gerek. Bu çok çok yanlış bir bakış açısı. Çevrenizden muhakkak böyle bakış açıları gelecektir. Bunları lütfen dikkate almayın. Bunları hani önemsemeyin lütfen. Yani önemseme diyorsun Berna ama benim paramı verecek insan annemse ve annem bunu söylüyorsa önemsiyorsun. Yani maalesef biraz kısır döngü. Bu sebeplerden seansı minimum 500 lira olan bir tedavinin gerekliliğini çevrenize ikna etmek çok zor hale geliyor. Çünkü bu kendini aşabileceğin bir şey. Sen kendini koy veriyorsun. O yüzden aşamıyorsun. Ben şimdi neden buna 500 lira vereyim gibi bir durum oluyor mu? Oluyor. Evet, normalde kimseyi ikna etmeniz gerekmiyor tabii ki. Düşünüş ve hissediş biçiminizle ilgili hiç kimseye hesap vermemiz gerekmiyor. Ama ekonomik olarak bağımlı biriyseniz mevzunun ciddiyetini aktarmanız gerekiyor paşa paşa. Yani bu konuda bu ısrarı lütfen kendiniz için yapın. Başkalarının durumu haklılığınızı anlatmak, haklılığınızı ispat etmek gibi görmeyin. Bunu kendim için ciddiyetimi anlatmam lazım, ikna etmem lazım olarak bakın. Ne yapabilirsiniz? Duygusal anlamda zor bir süreç yaşadığınızı, zaman zaman çok sıkışmış hissettiğinizi, artık zorlandığınız konunun içeriği neyse oradan da örnekler vererek bu durumun sizin sağlığınızı çok etkilediğini, iyi oluş halinizi çok etkilediğini, yaşam kalitenizi düşürdüğünü, Bunları anlatmanız ve ciddi anlamda bir uzman desteğine ihtiyaç duyduğunuzu paylaşmanız gerekiyor. Ve bu noktada ısrarcı olmanız gerekiyor. Israr burada çok önemli bir kriter. Bu tarz konularda her zaman aksiyon alıp konuşmak da bu arada en mantıklısı, naçizane tavsiyem. Yani doktorunuzu araştırın, bulun, randevu alın. Deyin ki ben perşembe günü bu doktora gitmek istiyorum. Bu konuda çok ciddiyim, bu konuda çok istekliyim. Lütfen bu konuda bana destek olur musun? Yani hani hiç şey bırakmayın. <laughs> Herhangi bir fikir verme opsiyonu bırakmayın. Çünkü yani bilmiyorum, insanların düşüncelerini değiştirebilecek kadar güçlü olduğunuz bir psikolojide değilken bu zaten zor olur. O yüzden böyle bir yol önerebilirim naçizane. Çünkü az önce de dediğim gibi gerekliliği tartışılan bir mesele olduğu için bu gerekli mi değil mi terapi meselesi, hiç kimse ama hiç kimse sizin ne yaşadığınızı, bir olayın, bir kişinin, bir meselenin sizi ne kadar etkilediğini bilemez. Kendi elinizden siz tutacaksınız ve bu noktada gereken ısrarı da göstereceksiniz. Aynı zamanda bu adım sizin iyileşme yolculuğunuzun da en önemli adımı olacak. Bir de bir tavsiyem daha var. Anne babadan bu anlamda çok destek beklemeyin. Hani üst yaş grubundan çok anlayış görmediğiniz zaman kalbiniz kırılmasın. Abla, abi, kuzen, bu insanlar biraz daha anlayışlı, daha geniş oluyorlar terapinin gerekliliğiyle ilgili. Daha modern bakış açısı olan insanlarla paylaşmaya gayret edin. Yani çünkü bir üst kuşağın ruh sağlığı konusunun farkındalığı çok düşük. Yani genellikle duyguları bastırılması öğretilmiş, kol kırılır yen içinde kalırla büyütülmüş insanlar onlar. Bu noktada çok vizyoner bir destek beklemek de mümkün değil. Onları da suçlamayın sizi anlayamadıkları için. Dediğim gibi daha genç insanlarla bu konunun gerekliliğini ikna etmek bir tık daha da kolay olabilir. Bu da ayrı bir ipucuydu. <laughs> Bir diğer tavsiyem de, hatta bu tavsiye değil yani gerçekten lütfen böyle yapın. Ruh sağlığı konusunda bir profesyonelle çalışmayacaksanız eğer hiç kimseyle çalışmayın. Yani tıp doktoru olan bir psikiyatrist ya da klinik psikolojiye yüksek lisans olan bir psikolog yoksa karşınızda, bilinçaltı koçu, bir şey sıfırlama koçu, bir şey terapisti, bu gibi meseleler sizi yalnızca meselenin etrafında gezdirir, sorununuzu kronikleştirir. Ben gittim kaç seans aldım hala geçmedi gibi anlamsız umutsuzluklara sürüklenirsiniz. Böyle bir şeye hiç girmeyin. Sizin durumunuzu daha da kronikleştirmesin. Hiç gerek yok yani. Lütfen böyle bir hastalıksa bilimsel bir kesinlikle çözüme gidin diyorum. Peki diğer yani genel en çok gelen soru şu: terapide ne oluyor? Yani ne konuşuyorsunuz? Ne demek terapi yani? Ne yaptınız? Annem mesela ben gelince hep şey derdi. Ne konuştunuz? <laughs> Hani terapi bu değil yani, bu şekilde <laughs> anlatamam sana bunu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Psikoterapiye ya da psikoterapiste anlatıp rahatlamak için gidilmiyor arkadaşlar. Yani dertleşmek insana çok iyi gelen bir şey. Sosyalleşmek, sohbet insanı çok besleyen bir şey, evet. Ama terapinin getirisi bundan ibaret değil.
Karşınızdaki kişi bir uzman ve sizinle sohbet etmek için orada değil. Yani size bir fikir vermiyor, <laughs> kendi hayatından konuşmuyor, şahsi yorumlar yapmıyor. Haklısın Berna'cığım ya da Berna'cığım burada haksızsın gibi yargı cümleleri kullanmıyor. Öncelikle sizin şikayetinizi dinliyor. Siz gittiğinizde anlatıyorsunuz kendinizi. Ben bunları bunları yaşıyorum. Bunlar beni çok üzüyor. Mesela bu sabah bunu yaşadım. Çok basit, yani sizin profesyonel bir anlatıma ihtiyacınız yok karşınızdaki kişinin sizi anlaması için. Ne yaşıyorsanız, ne hissediyorsanız şeffaf bir şekilde şikayetinizi anlatıyorsunuz. Paylaştığınız kadarıyla da ne tarz bir yöntem uygulaması gerektiğini karşınızdaki uzman kanaat ediyor. İlaç tedavisi mi, psikoterapi mi? Buna doktorunuz karar veriyor. Yani biri daha iyi, biri daha öncelikli, daha verimli diye bir durum yok. Tedavi şeması neyse buna hastanın öyküsüne, ihtiyacına göre uzman karar veriyor. Bu konuda da hemen yine kendi tecrübemi anlatmayı faydalı buluyorum. Çünkü birçoğunu deneyimlediğim için size de bu anlamda fayda gösterebileceğimi düşünüyorum. Ben mesela 25 yaşımda hayatımda ilk kez büyük bir sorun yaşamış olmanın getirdiği o ne yapacağını bilemez halde, hani o ilk depresyon mu denir, ilk ruhsal çöküş mü denir, ne denirse artık. İlk kez bir psikiyatriste gittim. Doktora, yani tıp doktoruna gittim. Ki gittiğim yerde Bağdat Caddesi'nin çok meşhur bir doktordu. En iyisi, güveniyle gittiğim biriydi. Ve hani 10-15 dakikalık kendimi ifade etme biçimimden sonra kötü de bir dönemdeydim gerçekten. Direkt depresyon tanısıyla bana bir antidepresan önerdi. Antidepresan yazdı. İlaçtan çok mu verim aldım? Kesinlikle aldım. Bazı durumlar, bazı haller onu gerektiriyor. Ama mesela ben doktorun yaklaşımını çok beğenmemiştim. Geleneksel bir tarzı vardı. Ama hani ben belki o an duygusal olgunluğa sahip bir yaşta olmadığım için, sorunun ne olduğunu tespit edemediğim için güvenmek zorundaydım bu gidişata. Ama sonrasında, yani bundan birkaç ay sonra doktor değiştirdiğimde hem psikoterapi hem ilaç tedavisini birlikte yürüttüğümüz bir tedavi planladı o doktorum da. Ondan çok daha fazla verim aldım mesela. O doktoruma 1-2 sene gittim mesela, çok severek, çok isteyerek gittim. Hatta o süre içerisinde ilaç tedavisini kestik. Yalnızca psikoterapiyle devam ettik. Hani bunları anlatıyorum. Bakın birinde sadece ilaç var. Birinde hem ilaç hem psikoterapi var. Sonrasında ben psikoterapinin biraz başa sardığını fark ettim. Yani evet, doktorumdan memnundum iletişim konusunda. Kesinlikle güvendiğim biriydi ama 8-9 seanstan sonra diyeyim aynı şeyleri konuştuğumu fark etmeye başladım. Yani ben değil, yönlendirilmeler sonucu hep konu aynı yere gidiyordu ve sanırım onun ekolü, onun tarzı, stili beni tatmin etmemeye başlamıştı.
Bu sefer işte zaman tabii içeride bahsettiğim sürede yıllar da geçiyor. Ben de değişiyorum, dönüşüyorum <laughs> aynı zamanda. Yakın zamanda değil mi? Geçen sene bir psikologla devam etmek istediğime karar verdim. Bu arada hani seans aralıkları nasıl gidiyor diye sorarsanız ayda bir seans yapıyordum. İlk zamanlara bahsettiğim kötü dönemde 2 haftada bir gittim. Bunun süreci değişiyor. Sizin uygunluk durumunuza göre değişiyor. Hani burada hiçbir şey kural değil. Tamamen karşınızdaki kişiyle sizin aranızda kurduğunuz dengeye göre değişen bir durum. Onun kuralları yok seans sıklığı ile ilgili. Siz maddi durumunuza göre ne istiyorsanız onu söylüyorsunuz. Bu konuda maddi konuları konuşmak da terapistinizle çok mümkün. Seans sıklıkları, ya ben bu kadar sık gelemem demek de çok mümkün. Karşınızdaki kişiyle ne kadar esnek bir ilişki yaşarsanız, yaşamak isterseniz yaşayabiliyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı yok. İşte sonrasında ben bir psikologla devam etmek istediğime karar verdim. Bu geçen seneye tekabül eden bir süreç bu arada. Çünkü ilacın da psikoterapinin de etkisini bilmenin tecrübesiyle ihtiyacımın ne olduğunu tespit edeceğim bir noktaya ulaşmıştım. Yani tecrübenin faydasını aslında gördüm. Yani gördüğünüz gibi bunlar bir iki ayda olmuyor. Böyle birkaç ay ilaç kullanıp aydınlanmıyorsunuz ya da 2 seans terapiye giderek ruh sağlığı konusunda bir verim alamazsınız. Hani böyle çok kısa süreli şeyler değil bunlar. İnsanın da aynı zamanda bir zaman geçirmesi, yaş alması gereken süreçler, insanın değişip dönüşmesine imkan tanıyacak kadar uzun olması gereken süreçler bunlar. Bu konuda biraz sabır gerektirdiğini kesinlikle kalpten söylüyorum. Sabır, öyle bir iki aylık meseleler değil bunlar. Benim de aynı şekilde hep aralarım var. Az önce de anlattığım gibi 2000 kaç senesiydi? Yani 2018 falandı ilk gittiğim zamanlar. O yüzden 2018'den 2023'e kadar aralıksız da devam etmedim. Hep aralarda böyle <laughs> nasıl anlatayım, bir doktordan verim alamayınca hayata küsme, işte sorunun bende olduğuna inanma ve umutsuzluğa kapılma, kapanış <laughs> şeklinde benim de çok kötü zamanlarım oldu. Ama işte hep sorunu çözmek adına ne yapabilirim bilinci taşıdığım için, daha iyi anlaşabileceğim bir uzman bulabilirim umudu taşıdığım için son psikoloğumla tanıştım ve gerçekten de öyle oldu. 12 seansı tamamladık ve gerçekten çok da verim aldım. Yalnızca psikoterapi yaptım bu işte geçtiğimiz bir yılda. Ama dediğim gibi yani ben çok memnun kaldım diyorum, isim veriyorum, öneriyorum ama bence yani ben daha önceki tecrübelerimi yaşamış olmasaydım, bu noktaya gelmeseydim, benim neye ihtiyacım olduğu konusunda bu kadar bilinçli olmasaydım, bu kadar son psikoloğumdan verim alır mıydım? Bunu da bilemiyorum. Çünkü ben zaten belli bir noktaya gelmiştim. İlerlemem çok daha hızlı ve pozitif oldu bu yüzden. Bambaşka bir insanın ilk terapisti olduğunu aynı verimi alabilir mi? Bunu asla bilemeyiz kesinlikle.
Ama tabii şu an kendi deneyimlerimi anlattığım bir bölüm olduğu için ben en çok psikoterapiden memnun kaldım diyebilirim. O bana daha uygundu. Psikoterapide ne oluyor derseniz de bu seanslarda terapistiniz size davranışlarınızı hangi duygu ve düşünceler sonucunda yaptığınızı sorgulatıyor. Size kendi düşüncelerinize uzaktan bakabilmenizi, neden böyle düşündüğünüzü fark etmenizi sağlayan bir yol izliyor. Artık terapistiniz tabii hangi yolu, hangi ekolü takip ediyorsa ona uygun yöntemlerle psikolojik rahatsızlıklarınızı ortadan kaldırıyor ya da işte azaltıyor. Ne oluyor? Bu bir süreç işi olduğu için, öyle bir aylık bir süreç olmadığı için en az bir 5-6 seans en az önerildiği için bu süreçte terapiye giden kişi zamanla içgörü kazanmaya başlıyor. Düşünüş biçimi değişmeye başlıyor. Haliyle bakış açısı değiştikçe başına gelen olayları daha farklı yorumladığı için daha da farklı hisseden bir insan olmaya başlıyor zaman içerisinde. İyileşme süreci bu kadar. Yani iyileşme süreci denilen şey aslında bu. Hani ne bileyim Ajda Pekkan şarkısındaki gibi bambaşka biri olup çıkmıyorsunuz. Ne bileyim hiçbir şeye üzülmeyecek bir kafaya ulaşmıyorsunuz. Devamlı gülümseyen, kahkaha atan bir ne bileyim Pollyanna olmuyorsunuz. Kaldı ki zaten hani hedefiniz de bu olmamalı. Bu sağlıklı bir bakış değil. Sağlıklı bir insan üzülebilir, öfkelenebilir, kıskanır, hayal kırıklığı yaşar. Yani bunlar çok yer verilebilecek sağlıklı duygular zaten insan hayatında. Mesele şu: mevcut problemlerle, mevcut dertlerinle nasıl başa çıkıyorsun? Her duyguyu hissetmeye müsaade edebilen biri misin? Kendi duygularını gözlemleyip regüle edebilen biri misin? Sağlıklı bir psikolojinin kıstasları bunlar. Yani yoksa devamlı eğlenmek, gülmek, hiç üzülmemek, bu bir sağlıklı psikoloji göstergesi değil yani. Kabaca bu şekilde özetleyebilirim kendi öğrendiklerimi, kendi deneyimlediklerimi psikoterapi anlamında. Ben kendi değişimimden çok memnunum. Çünkü çocukluğumdan beri öğrendiklerim, duyduklarım, benimsediklerim bana iyi gelmiyormuş. Böyle geriye bir dönüp reset atmış oldum. Unlearn deniyor buna. Yani yeniden öğrenme. Hani onların hepsini kırıp en baştan almak şeklinde. Benim buna ihtiyacım varmış. O hatalı düşüncelerimi fark etmeye ihtiyacım varmış. Yani hatalı demeyeyim de bana iyi gelmeyen, hani artık benim daha iyi hissetmem için bir araç olmayan düşünceler, işlevsiz düşünceler diyebilirim. Farkında mısınız? Bu arada hiçbir şey hatalı bile demiyorum artık. <laughs> Hatalı düşünce demeyelim ama sorunu çözmek için işlevsiz düşünce <laughs> falan. Yani aslında bu bile bir gösterge. Dilimdeki değişim aslında düşünce yapımı nasıl esnediğinin bir göstergesi bence. Çünkü ben daha katı değerlendirmeleri olan bir insandım. Daha siyah beyaz düşünmeye yatkın bir insandım. İşte dediğim gibi düşüncemdeki esnemeler aslında dilimdeki esneme, dilime yansıdığı için buradan da kendini gösteriyor. Ben bu durumdan çok mutluyum. Çünkü ne kadar esnekseniz o kadar kolay oluyor ilişkileri sürdürmek, problemleri çözmek aslında. Ha tabii düşüncede esneklik derken bir omurgasızlıktan bahsetmiyorum. Size yapılan saygısızlıkları sorun etmemekten bahsetmiyorum asla.
Hayır demek, sınır koymak, gerekli yüzleşmeleri yapabilmek, nerelerde katı olmak gerektiğini kavrayabilmek de yine aynı şekilde psikoterapinin kazanımlarından biri. Yani bunlar esneklik derken bunları kabul ediyoruz demek değil tabii ki de. Bence genel olarak yani son cümlelerimi söyleyeyim. Kendini sorgulamaya niyet eden her insanın çok ama çok verim alacağı bir şey psikoterapi ve ben de kalpten öneriyorum psikoterapiyi böyle bir maksadı olan bir insana. Terapi nedir, ne değildir, neden terapiye gitmeliyiz gibi soruları terapiye gitmiş biri olarak gayet açık cevaplayabildiğimi umuyorum. Uzman görüşü olmadığının 35. kez falan altını çizerek <laughs> ihtiyaç duyanları da, yani böyle bir şeye ihtiyaç duyan insanları da ne diyeyim, Türk hekimlerine ve Türk psikologlarına emanet ediyorum. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.